Herkese merhaba. Hadi Aldi'den 10 euroya neler alabiliriz birlikte bakalım. 99 sente 125 gram ahududu, 1.99 euroya yarım kilo kırmızı üzüm alabiliriz. Bu hafta premium çilekler gelmişti. Kutusu 2.99 euroydu. Aktüel ürünleri çok merak ettiğinizi biliyorum. Bu hafta granit tencere gelmişti. 16.99'du. Böyle bir su ısıtıcı 20 euroydu ve kahve makinesi 29.99'du. Bizim dağlardan topladığımız dağ çileğinin 200 gramı da 1.59 euroydu ve 1 kilo da elma aldım. Onun da kilosu 99 centti. Devam ediyorum. Tanesi 79 centten birkaç tane avokado aldım. Şimdiye kadar aldıklarım yaklaşık 7 euro tuttu. Geri kalan 3 euroya neler alabiliriz? Sushi alabiliriz. Sushi almak istemiyorsak 1.99'dan Türk yoğurdu alabiliriz. Ya da hiçbirini almayıp böyle bir kavanoz granül kahve alabiliriz. Kahvenin tabii ekstra ödemesi gerekebilir. Yanına kahveye çok yakışan yoğunlaştırılmış bir süt alabiliriz. Ya da böyle bir kutu 750 gram.